Altıncı sorumuz. Alt, ardışık beş çift tam sayının toplamı x olduğuna göre en küçük sayının x cinsinden değeri nedir? Ardışık lafıyla biliyorsunuz ki aradaki artış ve azalışlar eşit olacaktır. O yüzden biz şunu söyleyebiliriz kısa bir çözüm olarak. bir, iki, üç, dört, beş tane ardışık çift sayımız varmış. Bunların hepsinin toplamı x'miş. Biz eğer toplamı beşe bölersek x bölü beş dediğimizde ortanca sayıyı bulmuş oluruz. Ardışık çift lafı dediği için ikişer ikişer artacak, ikişer ikişer azalacağı için biz geriye doğru sayalım. Çünkü bizden istediği şey en küçüğü. Eksi iki bir aşağı inersek, eksi dört bir daha aşağı inersek o zaman bizim ilk sayımız x bölü beş eksi dört şeklinde olacaktır. Şıklarda bunun düzenlenmiş hali var. Normal rasyonel sayı işlemi yapılırsa dört kere beş yirmi, x eksi yirmi bölü beşten işlemin sonucu B seçeneği çıkar arkadaşlar.